Doğru direksiyon çevirme nasıl olmalıdır? Çevir. Bu şekilde çekerek veya sıkarak, hamur çeviriyor, yoğuruyormuş gibi tutarak direksiyonu çevirmiyoruz arkadaşlar. Bu yanlış. Ya da ellerimizi hiç bırakmadan içeriden alarak bu şekilde çapraz bir şekilde de kalmıyoruz. Bu da yanlış. Kesinlikle direksiyonu içten de tutmuyoruz. Bu da çok yanlış. Bu şekilde de direksiyon çevrilmez. Şimdi doğru pozisyonda tutalım. Bir de şunu yapıyorsunuz. Baş parmaklarınızı içine sokup sanki hiç bırakmadan çevirmeye çalışıyorsunuz. Sımsıkı da tutuyorsunuz. Kilitlenip kalıyorsunuz. Çeviremiyorsunuz. Bu da çok yanlış. Doğrusu şu, doğrusu şu şekilde olacak. Her zaman diğer elinizi üste atarak sakin sakin bir de diğer tarafa çevirelim. Diğer elimizi üste atarak çeviriyoruz. Bu doğru.